Delil listesi sunma dilekçesi örneği -1. Adana 2. Asliye Hukuk Mahkemesi. Sayın Hakimliğine. Davacı. Vekil, Avukat Saim İncekaş Adana. Davalı. X Sigorta A, Ş, N izafeten X, Sigorta Acentası. Konu. Delil listesi. Deliller. 1 İşyeri sigorta poliçesi, ek 1. 2 Ödeme makbuzu, ek 2. 3 Hırsızlık müracaat ve görgü tespit tutanağı, ek 3. 4 X Asliye Ceza Mahkemesi'nin X esas sayılı dosyası. 5 Davalı tarafın ticari defter ve kayıtları. 6 Bilirkişi incelemesi. 7 Tanık. 8 Sair deliller. Netice ve talep. Karşı delil sunma hakkımız saklı kalmak kaydıyla delillerimizin toplanılmasını ve mahkemenizce celp edilerek haklı davamızın kabulüne karar verilmesini saygıyla vekaleten arz ve talep ederim. 4 Mart 2020. Davacı Vekili. Delil listesi sunma dilekçesi örneği -2. Adana İş Mahkemesi Sayın Hakimliğine. Dosya numara. E. Davalı. Vekili. Davacı. Vekili. Konu. Delil listemizin sunulmasından ibarettir. Açıklamalar. Sayın Mahkemenin 12 Şubat 2019 tarihli celsesinin bir nolu ara kararı gereği davaya ilişkin tüm delillerimizi, ibrazı gerekenleri sunmamız, ibraz olunmayanların nereden nasıl temin edileceğine dair bilgileri bildirmemiz için tarafımıza 2 haftalık kesin süre verilmiş olup süresi içinde söz konusu ara kararı yerine getirip gerekli bilgileri Sayın Mahkemeye sunmaktayız. Delil listemiz. Sayın Mahkemenize müvekkil şirket tarafından açılmış olan iş bu davanın reddi gerektiğinin ispatı olarak delillerimizi bildirmekteyiz. 1. Davacı tarafından 31 Ekim 2018 tarihinde imzalanan fesih bildirimi. Davacının iş akdinin İş Kanunu M. 18 kapsamında müvekkil işveren tarafından haklı ve geçerli nedenle feshedildiğinin ispatı için sunulmuştur. Davaya cevap dilekçemiz ekinde sunulan davacıya ait personel özlük dosyası içerisinde yer almaktadır. 2. Davacı tarafından 31 Ekim 2018 tarihinde imzalanan ibraname. Müvekkil şirketin davacının ücret, AGİ, kullanılmayan izin, sosyal haklar, prim, kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı gibi tüm ücret, sosyal hak ve tazminatları eksiksiz ve tam olarak ödediğini kanıtlamak için sunulmuştur. Söz konusu ibraname davaya cevap dilekçemiz ekinde sunulan personel özlük dosyası içerisinde yer almaktadır. 3. Davacıya ücret, AGİ, kullanılmayan izin, sosyal haklar, prim, kıdem tazminatı ve ihbar tazminatlarının ödendiğine ilişkin havale dekontları. Davacının müvekkil şirketten herhangi bir hak ve alacağının olmadığının ispatı için sunulmuştur. Söz konusu dekontlar davaya cevap dilekçemiz ekinde sunduğumuz personel özlük dosyası içerisinde yer almaktadır.
4. İşe giriş ve ayrılış bildirgeleri. Davaya cevap dilekçemiz ekinde sunduğumuz personel özlük dosyası içerisinde yer almaktadır. 5. Davacıya ait personel özlük dosyası. Dava dilekçemiz ekinde sunulmuştur. 6. Davacının işsizlik ödeneği almak için başvuruda bulunup bulunmadığına ve başvuruya istinaden işsizlik ödeneği alıp almadığına ilişkin evrakların İşkur ilgili şubesinden sorulmasını talep etmekteyiz. İşten ayrılış bildirgesinde ayrılış nedeninin davacının işsizlik ödeneğine hak kazanabilmesi için 04 olarak bildirildiğinin ispatı için talep edilmektedir. 7. Davacının fesih tarihinden itibaren ilk 4 aylık sürede herhangi bir yerde çalışıp çalışmadığının SGK, Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı ve özel sendikalar il ve benzeri kurumlardan sorulmasını talep etmekteyiz. Davacı işçinin boşta geçirmediği bir sürenin ücretine hükmedilmesi hakkaniyetli olmayacağından, davacının fesih tarihinden itibaren ilk 4 aylık sürede başka bir işte çalışıp çalışmadığının tespiti amacıyla talep edilmektedir. 8. Bilirkişi incelemesi. 9. Tanık anlatımları. Davacının iş akdinin müvekkil şirketçe İş Kanunu M. 18 kapsamında geçerli nedenle feshedildiği, davacıya ücret, AGİ, kullanılmayan izin, sosyal haklar, prim, kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı gibi tüm ücret, sosyal hak ve tazminatları vesaire ödemelerinin tam ve eksiksiz yapıldığı ve Sayın Mahkeme tarafından gerekli görülecek diğer hususlarda davaya cevap dilekçemizde bildirdiğimiz tanıklar dinletilecektir. Yukarıda belirtmiş olduğumuz tanıkların dinlenilmesi için Sayın Mahkemenizce 12 Şubat 2019 tarihli celsenin 2. ve 3. ara kararlarında, adına davetiye çıkarılmasına, için adresi mahkemesine talimat yazılmasına karar verilmiştir. 10. Müvekkil şirket defter kayıtları, yemin, yargısal içtihatlar ve davalı tarafın bildireceği delillere karşı delil bildirme hakkımız saklı kalmak kaydıyla her türlü yasal delil. Netice ve talep. Tüm dosya kapsamında arz ve izah olunan nedenlerle, tarafımıza açılmış olan haksız davanın reddine karar verilmesini, yargılama gideri ile vekalet ücretinin karşı tarafa yükletilmesine karar verilmesini vekaleten arz ve talep ederim. 22 Şubat 2019. Davalı. Vekili. Avukat. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi. Delil Listesi Dilekçesi. X Aile Mahkemesi. Sayın Hakimliği, N. Dosya numara. E. Davacı. Davalı. Konu. Karşı delil sunma hakkım saklı kalmak kaydıyla tensip zaptı uyarınca delillerimin sunulmasından ibarettir. Açıklamalar. 1. Benim ve çocuklarımın durumunu ve davalının resmiyette göstermiş olduğundan daha fazla gelire sahip olduğuna ilişkin konularda açıklamalar yapacak olan tanıklarım. 2. Davalıya ait SGK kayıtları. Davalı her ne kadar asgari ücret düzeyinde gelir beyan etmiş olsa da bu beyanların doğru olmadığını tanık anlatımları ile ortaya koyacağız, celbini talep ederim. 3. Ekonomik ve sosyal durum araştırması, gerektiğinde yemin, bilirkişi ile ilgili yasal ve takdiri deliller. Netice ve talep. Karşı delil sunma hakkım saklı kalmak kaydıyla delillerim toplanılması ile yukarıda isim ve adreslerini verdiğim tanıklarımın mahkemenizce celp edilerek dinlenilmesine karar verilmesini saygıyla arz ve talep ederim. Tarih.
Davacı.